Yaş günü kutlamakta da sorun yok beyler. Yaş günü niye? Biz mevlit kandili yapıyoruz değil mi? Ne o mevlit kandili? Peygamberimizin doğumu ya. Osmanlı'da, Selçuklu'da aylarca şenlik yapılırdı. O ay, peygamberimizin doğduğu ay şenlik. Yemekler dağıtılır, fakirler böyle çocuklara elbiseler. Peygamberin doğumuna sevinmeyeceğiz mi? Peki, Efendimiz kutluyor muymuş yaş gününü? Hemen böyle çıkıyor o Vahabi selefi kafalar var. Peygamberimiz yapıyor mumuş. Buz gibi de yapıyormuş, bal gibi de yapıyormuş. Ne yapıyormuş biliyor musun? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam pazartesi ve perşembe oruçlarını hiç bırakmamış. Bir de ayın üç günü. Eyyam-ı Bil, üç beyaz gün. Yani Dolunay'ın günleri. 13, 14, 15. Hicri ama Miladi değil. O Dolunay'ı göreceğim. Efendimiz bu oruçları hiç terk etmemiş. Demişler ki, Ya Resulallah sen neden pazartesi ve perşembe oruçlarını hiç bırakmıyorsun? Haftalık amellerimiz perşembe gecesi yani cumaya bağlayan gece Allah'a sunulur. O gün oruçlu olmayı tercih ediyorum. Bir de ben pazartesi günü doğdum. Allah'a sevincimle hürmeten oruç tutuyorum diyor. Aç bak bunu kitaplarda yazıyor. Ha yaş günü kutlamandaki sıkıntı ne? Pastanı alırsın, mumları dikersen, kukuletayı kafana takarsan, happy birthday yazarsan, düttürü düttüdüklerle yaparsan işte o zaman Hristiyanca kutlamış olur. Bu yıl başında neyi kutluyor Avrupalılar, Hristiyanlar? Anlattık. Dinlemedin mi videoda? Anlattık. Neyi kutluyor? İsa'nın doğum günüymüş. Hazreti İsa'yı söylüyorlar. İçki içiyorlar. Vur patlasın, çal oynasın. Zina zirvede. Fuş, kumar, içki. Peygamberin senin o mumlarla tıf tıf yaptığın doğum günün ne farkı kaldı? Mum bizim Bizim dinimizde yeri yok. Mum'un dinimizde yeri yok. Mum Hristiyanlıkta bir inanış. Mum dikmek böyle mezarlara sağa sola. Bizde mum aydınlanma aracıdır. Kitap okursun mumda. Hadi romantik olayım diye hanımınla sofraya da hadi dik bir tane. Ama ibadet diye değil ha. Hadi ona ses etme gari sende. Ama mumun pastada işi yok sen o gün çocuğunun doğumu ya, çocuk sahibi olmuşsun. Baba olmuşsun. Bak ben olmadım da. Nasıl bir şey bilmiyorum ama onu tatmışsın. Çocuğunun doğumuna sevinmekten daha güzel bir şey olabilir mi? Arkandan hayır kapılarının açık kalacağı bir çocuk yetiştiriyorsun. İlla pasta mı alman lazım? Baklava al. Değil mi? Şöbiyet al. Kızım hoş geldin hayatımıza. Oğlum hoş geldin dünyamıza. Al bak bu da sana hediyen. İyi ki doğdun hanım Allah senden razı olsun hanım ne güzel bir evlat verdin al sana da bu hediye hanımına da al hanımına da al çocuğunun doğum gününde ama Müslümanca Allah hepinizden razı olsun de bir açıp sayfa Kur'an okuyun ölmüşlerinize böyle kutla kutlayacaksan gavurca değil zaten her tarafımız gavurca olmuş her tarafımız kılıktan tut kıyafetten evimizin tuvaletleri bile banyoları abdesthanelerimiz bile gavur burada lavabo Değil mi? Lavabo burada. Kim ayağını kaldıracak abdesti? Şimdi bir şey gibi, atletik sporcu gibi abdest alıyoruz. Ayağımızı kaldırıyoruz. Hadi gençken iyi, yaşlıyken hangi hanım bacağını kaldırıp abdest alabilir eteğiyle? Ya lavabomuz bile Müslüman değil. Bari artık örfümüzü, adetimizi bozmayalım. Öyle değil mi? Doğruyu bulalım. Bize bunlar lazım. Hikayeyi anlatmayalım. Hayatımız böyle köşeye sıkışmış, bu doğruları birimizin yüzümüze vurması gerekiyor. Belki içinden şimdi bana kızanlar da var. Ne alacak? Ya mum diksen pastanın üstünde diyen de var. Bir eski kitaplara bir bakın bakalım neler diyormuş